Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Extinction'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bir önceki bölüm iddia ediyordum. Titan bir tane daha alırız, yanına koyarız falan filan. Aynı konuları daha önce de araştırmışım biliyor musun? Girdiğim siteler falan. Ya bir yerine dur, bir yerine dur. Allah'ın cezası. Gel böyle. Tamam. Daha önce de baktığım yerlerden sonuç olarak çıkartılan sonuç aynı tip Titan'dan sadece bir tane olabiliyor. Daha fazla olmuyor. Tek Titan. Temledin, kesemiyorsun. İlk başta onun için kesiyorduk. Neyse. E, King Titan'a daldığımız zaman Desert Titan'ı Allah ne verdiyse içeri doğru şey ettiririz. Ölürse keseriz, sonra yenisini alırız falan şekli bir şey olabilir anca. Onun dışında bir şey olmaz. Artı mod listesinde en tepede Draco... Bir saniye. Okuyacağım onu. Dra... Draco <laughs> Draco Niasaurus. Bu arkadaş. Gigamsı falan bir şey. Tamamen modla eklenmiş bir şey. Şu ana kadar daha hiç göremedim. Fark etmez. Haritaya biraz serpeceğim şimdi. Bundan kapmak istiyorum bir tane. Allah izin verirse. Onun dışında onun dışındaki planları boş ver. Bundan kesin alacağız çünkü. Ee, admin abiye söyleyeceğim için oradan doğru şişirttireceğiz. Onun dışındaki planı boş ver. Onun dışında bakalım hayırlısı. O ne olacak? Nasıl bir şeyler yapacak? bir iki bakalım duruma göre. Kaç tane temleyebilirsek. Ha? Ha? The like. Olmuyor ki. <laughs> Eh, fena değil, böyle daha iyi. Tamamdır. Onları bir alalım da. İnşallah bayıltabiliriz. Bizim base'den dışarı çıkınca etrafa biraz serpiştirdim. Hepsini max level yaptım ya. Şurada aha. Ne geliyor bana? Hiçbir şey görmüyorum ben. Oğlum bir şey yak. Allah Allah. Ne oldu? Ananı avradım. Oğlum ben niye görmüyorum bunu? Burada bir yerde ha onun eşi var. Ha burada. Taşak mı geçiyor? Allah Allah. Görünmez kardeşler tipleri kes ya. O, o da yeni geldi başıma. Ee, abi bu. Şöyle yakından göstereyim. Modda eklenen değişik bir kuyruk tipi var. Indominus Rex diyeceğim. Yok, sıfat da bir acayip. İlginç bir tipi var abi. Umarım öyle çok abartı bir şey de değildir. Sonuçta mod eklentisi olduğu için yüz otuz level miydi lan o? Vay namussuz ya, taşa geçiyorsun.
Bir dakika, etraf temiz gibi gibi. Ses duyuyor mu? Siz efsane yalnız ha. Hızlıca şey etrafı temizleyelim. Buralar bize lazım. Ee, bir dakika. Senin health'in falan sekiz nokta altı K. İyi öyle aman aman değil. Bu tarafa doğru götürsem. Şu arkadaş ölür müsün canım? Şunu da alalım buradan. Bazen vurması eziyet oluyor. Tamam şöyle dursan. Pasif silah. O bana mı geliyor? Oğlum o bayağı bana geliyor. Nereden gördün sen beni ya? Allah Allah. Yalnız çok da uygun yerdesin ha. Aha. Abi silah buradan gitmiyor mu ciddi ciddi ya? Taşak geçiyorsun. Bak burada da bir elektrik durumu var. Stealth falan mı oluyorlar? E burada. He şükür. Çığ hoşuma gitti yalnız ha. Aa düşmedi. Önümde bir şey var ya. Oğlum niye o kadar az? Torpor çok az yiyor. Aa! Lan dur dur çift bastım. Yanlışlıkla çift bastım. <laughs> Bu ne oğlum? Bir buçuk K torpor. Taşak mı geçiyorsun? Baya acık. Allah Allah. Yandık. Bir adilik var bu işte. Ee... Oha. Alpha Corrupted. Ya yok artık. Alpha gaz torbası nedir ya? Saldırmıyor ama değil mi? Yok. Vallahi bunu bayıltmak için yeterince şeyim olduğunu hiç düşünmüyorum ya. on tane meni attım, daha dört nokta dokuzda torpor bunun. Tipe bak. Uuu, yeri güzel sallıyor. Şekil şekil de buna bayağı bir uğraşacağım anlaşılan. Abi bak yine stealth. Burada stealth ha. Allah Allah. Bu böyle bir şey var mıydı ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Elektrikli stealth bok atan tipler. Kesinlikle değmez ya. Vallahi değmez. Yani bilmiyorum daha ne ama ne olabilir ki yani. yüzde yüz değmez. Hatta ve hatta değmeyeceğini şöyle daha da iyi anlarız. Nerede o? Alfa yaptın ya. Yap. Alfa, alfa silah. Alfa silahıma ne oldu? Bilmiyorum. Aa, ölünce gidiyor. Aa, doğru, ben unuttum onu tamamen.
Onu bulmam lazım. Hadi bismillah. Ya modda yazana göre alfa modunda her türlü modda kullanılabiliyor diyor. Oldu lan. Vallahi oldu. Yok oldu olmadı. Büyüdü ama alfa yazmıyor. Büyüdü ama. Şahitlerim var. Aç mısın? Anam. Aha aç. Dur. Bağırma, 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 bağırma. Sakin ol, sakin ol. Yok bir şey, bağırma. O ne oğlum, biz ne aldık ya? Hayırlısı. Dur. Gir şuraya, altına gir, altına gir. Işınlanacağız ya. Hadi bismillah. Home. Home sweet home. Evde rahat rahat bakarım. Çok alakasız, abuk sabuk bir yere düştü. Tövbe billah, bundan bir tane daha almayı düşünüyordum da yani. Bu arada darta dikkat edin. Bak onu söylemeyi unuttum. Sıfır. Üstümdeki hepsi. Ya yüz seksen bir şey mi? Ya iki yüze yakın yiyor yani kısacası. Tipini, sıfatın. O da neymiş ya? Bayağı da yaratık ha. Bir de alfada yapınca <laughs> iyice saçma sapan bir şey oldu. Kuyruk hata var, ısırması var, bağırması var. Her şey var. Ben bunun eğerini işlettireyim. Ya sözde bunun çocuğuna falan da bakacaktım da harbi diyorum bayağı uzun sürdü ya. O ne oğlum, o kadar darta atması ölüm zaten. At babam doldur, at babam doldur. Ha. Eğri kaç levelde geliyordu bu arada bunun? Dra seksen beş. yüz külçe. Hı. Bu da aynı bokun laciverti. üç yüz yirmi beş. Zaten bayağı bir giga eğerine benziyor değil mi? Ben yanlış anlamadım durumu. Yok. Rex eğeri acaba? Uuu, bir dakika. Malzeme olarak evet bayağı giga. Ama duruş olarak Rex eğerine daha fazla benziyor. Bu arada daha Rex'e, Alfa Rex'e girmedik lan biz daha. O da var. Hoş bu yarmadan sonra bilmiyorum o ne kadar sarar da. Valla giga gibi staminası falan cacıksa. Şunu da ye kardeşim. Bacım, bacım. Sağ tuş bağırma. Yok, kuyrukmuş. Sol tuş normal atak. Ağza bak. Zehir mi var lan ağızda? C'si. Nasıl ya? Bir dakika. Bir sağ tuş var. Bir C var. <laughs> Ee, X bağırma. İlginç yaratık.
Tam böyle şeyde yapılanlara benziyor. Jurassic Park'ta. Ee, bu arada ne oldu bu camış? kırk yedi K health mi oldu değil mi ya? altmış oldu tamam. Ya damage çok az geliyor. Damage inşallah iyidir. Anladık anladık. Hadi canım. iki yüz vuruyor. Ah. Bunun çocuğu iş yapar anca herhalde. Yo dokuz yüz vuruyor. Ona niye iki yüz vurdu lan o? Neyse sağ tuş. bin vuruyor. Ay kuyruğu kes. C'si. <laughs> Vuruyor vuruyor bir şeyler yapıyor. Dur. Dur dur olacak bu iş. Peki X'i bir şey yapıyor mu ki burada? Yok. O zaman C. Bam. <laughs> Bam. Sağ tuş. Bir K sonra C. İyiymiş ya. Bakayım bir kasayım. Aa, yirmi altı level geldi. Tamam ben bunu bir kasayım bir bakayım. Bir dakika lan. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Nasıl ya? C'si herhangi bir malzeme toplamıyor değil mi? Taşa falan vurursan. Az önce veyahut da şundan mı aldık? Malzemeyi nereden aldım be? Çakmak taşı. Kuyruk şeyin kuyruğu. Anladın siz onu. Demir toplayıcımız. Onun kuyruğu. Nasıl ya? Böyle bir hayvan da toplar mı onu? Orada toplanacak bir şey yoktu. Ot toplamıyorsun ha değil mi? Gözünü seveyim o kuyruk sallamaya. Yok yok. Ot toplama yok. Ot toplama yok. Ama e, onu herkes topluyor da taştan topluyor abi asıl. Dön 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 bak şimdi. Şöyle. Abi onlar kırılabilir işte, kır. Aynen. Taş, çakmak taşı ağırlıklı olmak üzere. Muhtemelen metali de güzel topluyordur bu. Tabi bununla metal toplamaya çıkacak halim olabilir aslında, biliyor musun? seksen dört nokta bir, dört nokta bir. Aynı demir ağırlık olarak. beş K ağırlığı var. Mümkün ya. Yalnız boyut bayağı boyut ha. Fark edilmiyor ama. Boyut bayağı boyut. Bronto'nun yanına gelince görülüyor. Hani Rex'ler falan bile. Aa bak mesela Rex. Ya yanında Raptor kadar kalacak demeyeyim de yani.
Ufak kalıyor. Bir gigalara göz gezdirebilirim. Durun bir durun. Taşı tutturması zor ya. Ya bununla olmaz. Ankilo bu arada. Az önce, az önce kestim bir tane de. Enki. Evet, tam kuyruğunu tutturman lazım oraya. Taşa doğru. Mesela bam. Gördüğünüz gibi. Baya baya ankilo. Aha. Corrupted Giga. Kendisine otuz beş K health'i var. Herkese gider yapıyormuşsun. He? Ana. Ya onu yapma işte. Onu yapma. Çıldırtmayın adamı. Millete Giga V S gösteriyoruz yalnız. Canımı acıtıyorsun. Kanama niye vermiyor? Ha bunlar kanama vermiyordu galiba değil mi? Boyuta bakın abi. Hemen hemen aynı. Bir de çok içime girmesen. Yalnız benim gözlerim hep mi öyleydi? Acaba? En hızlı damage'ı neyle veririm? Kuyruk savurması çünkü en sağlam damage'ı veriyor bariz bir şekilde. Bir dakika lan, şu, şuna vurmuyor musun? Vuruyor vuruyor. iki bin üç yüz metal çıkarttı. Vay. Vay. Abi gözleri yanıyor. Baya baya range ol-, enrage oluyor ama sağda enrage falan göstermiyor. Fake enrage. Damage artmadı ama değil mi ya? Bir dakika vursunlar bakayım. Göze bakıyoruz. Yeterince damage yemedi. Senden ayrı gelmeyecek artık. Biraz daha sağlam bir şey bulmam lazım. Zıplamıyor ya. Bir de zıplayaydı. Oğlum sağ kuyruğu da bayağı kilo bu ya. Sağ kuyruğu da bayağı bayağı bir şey topluyor. Hani odun topluyor, saman topluyor. Kırmızı kataliz özü topluyor, kristalize. Evet, kristalden biraz sıkıntı yaşamıştım. E, kenarlarda var kristal de asıl burada en fazla bu kristalize özünden kristal mi ne yapılıyor galiba? Onlardan şişirttiriliyor. Has yere geldik, has mekana. Buralar bayağı pislik yer abi gördüğünüz üzere. Evet, bağırma. Wyvern'ler. Aha. Canı yandı, canı yandı. Canı yandı bizimkinin, bak gözlere bak. Giga ile karşı karşıya gelince mi oldu o? Ha? Ha?
Galiba Giga'nın yanına gelince oldu ha. Neyse beni üstünden atmıyor abi. Adam sinirlense de kendi çapında yine bizi seviyor. Yalnız vurdum damage çoğalıyor. Çoğalıyor. Damage çoğalıyor. Sanki rage artıyor. Kesinlikle damage artıyor bunun. Göz göre göre bak üç bin yüz, üç bin beş yüz. Vur vur biraz daha vur. Vur lan biraz daha. Normal vuruşu ama artıyor bak, kuyruk değil. Kuyruğu aynı, ısırması artıyor. <laughs> Maşallah. Giga sıçıyor burası da. Harbiden her yer giga. Öyle bir geyik özellikle yapmışlar herhalde onu. Bak rage'im şu an yok. Normal hasarım bin yedi yüzlerde falan. Oğlum sizinki de bağırma mı ya? Hala gözüm yanmıyor. Bak hala gözde bir yanma yok. O kadar adam vurdu, gözümde yanma yok. İzleyin abi, şurada giga var. Gözlerim yandı, görüyor musun? Giga'nın alanına girince. Girince. Ben de mesafeyi hesap etmeye çalışıyorum. Hocam seni bir yiyeyim bir dakika. Bak bin yedi yüz, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin yüz, üç bin üç yüz, üç bin beş yüz, üç bin beş yüz herhalde. Dur gözler. Sakin ol, sakin ol. Kuzum sakin ol. Biliyorum ağzından bir şeyler akıyor yine. Kudurdun. Aha. Acaba bağırınca mı geçiyor? Emin değilim. Şu anda hiçbir şey bana vurmuyor. Koşuyorum üstüne doğru. Giga'nın. Bak. Gözler yandı. Vurmadan yandı. Yanlış anlamadıysam yine. Lan bir durun. Kuyruk damage artmıyor ama değil mi ya? Galiba öyle bir şey, emin de değilim. Ya ufaklık. Çekil Allah aşkına, çekil ya. Allah Allah. Bir rahat durun ya. Bırakın abileriniz bir dövüşsün ya. Tamam bizimkiler bayılır ya kanaldaki <laughs> gençler. Ee, Giga Killer. Allah başladı yapıştır tamamız ya. Gözlere bak. X'e bas.
Ya. Bağırmayla gitmiyor. Kendi kendine gitmiş şu anda. Öyle kısmete denk gelmiş. Bak. Uçtu uçtu. Giga uçtu. Harbi yüzde yüz bu kadar artık yani garantiledim işi. Yalnız buradaki mobun spawn'ı da neymiş? Level o biçim oldu. Onu da göstereceğim şimdi. Fullenmiyor ama abi. Aradaki damage farkına bakın zaten, oradan anlarsınız. Level ne kadar verdim. Emin değilim, az önce kaçtım, şimdi ne oldum. iki yüz doksan sekiz. yüzde yüz Giga'nın yanına geldiği zaman gözleri yanıyor, bağırıyor, enrage oluyor. Giga yanında olduğu sürece belli bir yere kadar damage'ı artıyor. Şu an gözler yanmıyor. Şöyle biraz daha yanaşayım. Bağıracak. Giga'yı çağıracak. üç bin beş yüz, üç bin sekiz yüz, dört bin yüz, dört bin yedi yüz, beş bin altı yüz. En son beş bin altı yüz gördüm. Ya da beş bin altı yüz gördüm. Neyse beş K'yı geçiyor damage'ı. Gel gel. Harbi bu kadar gigayı da peş peşe de var ya. Kesmişim yoktur herhalde yani. Niye keseyim ki? Ama hayvanın esprisi o. beş binlere geldiğimiz zaman zaten adam ölmüş oluyor. Ve fullenmedi. Fullenecek diye bekliyordum. Bunun leveli falan fullenmez ya. Benden, benden bu kadar yani. Deneyeyim zorlayayım dedim de. Yok yani. Giga'yı gördüm, huylanıyor bizimki. Ufakların artık hiç alakası yok. Gel gel. Önden arkadan. Şöyle ikisini birden vursam. üç bin altı yüz. üç bin altı yüz. Şu an damage'im artıyor normalde ama. üç bin altı yüz yani. Bak üç bin yüz, üç bin dört yüz. Isırma çoğalıyor her türlü de. Öldü zaten. Dur dur dur. Bir artistik yapma. Son halimiz. Damage'ı işte çok çoğaltamıyorum maalesef. Isırdıkça çoğalıyor da beş K'ları görüyor görmüyor hayvan ölmüş oluyor. beş bin yüz, beş bin dört yüz görebildim en fazla. Çok ilginç kombatı var ama ya. Ama kuyruğu oturtması da bir ayrı sıkıntı. Mesela geleceksin şuradan bak. Bam. Wyvern'lara falan koyduğunda da öyle. Oğlum bu kadarı da yan yana da. Abi peşine gelenler Rex değil.
üç bin dört yüz bakalım. Belki damage'im iyice artar burada. İlk soldakine vurayım sırf. dört bin dört yüz, dört bin sekiz yüz, beş bin yüz, beş bin bir şey. altı bin. Aa, altı bin gördüm ama o kadar. beş bin dört yüz, beş bin dört yüz. Geldim geldim, altı gördüm. Ve Camış'ın e, aggravated diyor. Your dinos damage and health regain are çok sağlam bir şekilde, ne diyelim, sinirlenmiş arkadaş. Sağda gözüken kalkan gözüküyordu ya az önce. Sinirlenmiş. Çok hızlı bir şekilde şeyi artar diyor. Health regen'i artıyormuş. Health'i de hızlı doluyor. Dikkat etmemiştim lan. Health'i hızlı doluyor. Damage'ı artıyor. Şöyle olur. Yok, bunları kırm. Bak, biraz hitbox'ı bir acayip ya. Bir kırıyor bir kırmıyor. Kafasına göre bir şeyler yapıyor. Şu levelde atlayalım da bari. Öyle bırakayım. Obsidian, taş, silikan. Ha, oldu. Bak hemen sağ üstte bab gelecek. Geldi. Ya B dört. Ufaklıklar çekilin. Oynaşmayın buralarda. Tamam. Son, son level olsun bu be. Son leveli göreyim diye biraz şey ettirdim ama galiba pek mümkün gözükmüyor. Bunların alfası da oluyordu. Alfasına da denk gelemedik. Yani buralara da rahat rahat girip de dolaştım. Başka da hayvan yok abi, yok. üç yüz sekiz tamam yeter. <laughs> Allah bereket versin. Bayağı yolumu buldum. Hadi gidelim eve. Kafayı bayağı bir Spino'ya da benzettim ama. Yoksa gittikçe de gidiyor. Düşeceğim mi? Nereden düşüyorum? Tamam, düşmedim. Mod da ekleniyor. İlk bölümde abi bütün modları tek tek gösterdim videoda. En baştaki bu. Şeyin içinde hiç göremedim. Kendim bayağı bir serpiştirdim. Bakayım vakit bulabilirsem bir tane de erkek, bir tane de erkek çocuğunu falan da şettirebilirim. İlginç, sonuçta ilk defa görüyoruz bu hayvanı. Ki Giga Killer. Bir şeyler de yerim ben buradan. Neyse bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, mesela açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.